Evet. Selamünaleyküm. Hayırlı günler diliyorum. Ee, merhabalar diliyorum. Evet, bugün günlerden çarşamba on yedi e, günün on yedinci diyemedim. Yasak vardı.
On dokuz.
on dokuz <laughs>
On yedi değil, on dokuz.
Ay diyemedim ben. on dokuz Mayıs'a kadar yasak vardı biliyorsunuz. Yasaklar kalktıktan sonra çıkıp çiftliğimize geldik. Ee, bugün burada bayağı bir işlerimiz var. Ailece geldik, hepimiz geldik. Babamız geldi, oğlum, kızım, öbür kızım, hepimiz ailece geldik. Bugün burada bayağı işlerimiz var. Ee, bazılarımız, o, oğlum e, Fatih boya badana yapacak. Baba e, bahçeyi toparlayacak. Benle büyük kızım da evin içini toparlayacağız. Allah nasip ederse. En son halini göstermiştim size. Ee, kıvırcıklarım. Kedi girdi bahçeme. Şunu göstereyim hele. Boncuk. Boncuk. Kedi. Korkma. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis.
En son halini göstermiştim size. O zaman lahanaları minnacıktı. Şimdi büyümüşler, kocaman olmuşlar. Marullar da büyümüş, kartlaşmış artık. Şu e, alt kısım yapraklarından biraz koparıp yiyeceğiz. Kalanı e, sökeceğiz yerine. Size göstereceğim şimdi. Tohum ekmiştim. Fidelerimi dikeceğim yerine. Şu şekil. Evet, bugün kapılarımız bugün kapılarımız boyanacak. Gördüğünüz gibi oğlum söküyor. Şu eski halini göstereyim size. Eski halini size göstereyim. Buraları temizleyeceğim. Size ektiğim tohumları göstereyim. Bakın. Buraya kabak dikmiştim. Fide olmuşlar. Buraya domates dikmiştim. Fide olmuşlar. Buraya fasulye dikmiştim. Fide olmuşlar. Buraya yine fasulye dikmiştim. Yok, e, pardon. Salatalık dikmiştim. Fide olmuşlar. Ondan sonra bugün şu poşeti daha açmadım. Sizinle beraber açalım. Şuraya gene bir tohum ekmişim. Bakacağız neymiş. Yırttım poşetimi. Evet. Bu herhalde bir tarafta çekip bir tarafta. Evet, bu biber galiba. Tohumlarım da olmuş. Ee, şöyle biraz şu duvarları falan boya badana yapmayı düşünüyorum. Oğlum buradayken o kapıyı yapacak. Ondan sonra üzüm yaprağı toplayacağım. Yapraklarım olmuş. Yani arkadaşlar bugün burada baya bir işlerimiz var. Evet. Şuraya sizin de bildiğiniz gibi buraya fasulye ekmiştim. Aziz Allah. Buraya fasulye tohumu ekmiştim. Fide olmuş.
Sarı çiçeklerimi göstereyim size. Şu duvar kenarlarını falan hepsini boyamayı düşünüyorum. Ben ilk halini göstereyim size. Bir de son halini görürsünüz inşallah. Bu kenarları falan hepsini ya kireç ya da boya yapacağız Allah nasip ederse. Buraya bir üzüm fidesi ekmiştim. Bakın üzüm oluyor Allah nasip ederse. Küçücük bir daldı. Bizim yan komşu vermişti bana, minnacıktı. Ektim, oldu. Elhamdülillah. Allah yemeği nasip etsin. Burada da benim eşim her zamanki gibi toparlıyor. Kolay gelsin. O da çalışıyor. Burada da iki kedim var. Bir minnoş, bir de Ebrar. <laughs> Ne ismi ne?
Minnoş değil o. Şey mavi.
Ha, Maviş. Tamam. Şimdi bezelyelerimi göstereyim size. Bu vişne ağacıydı. Ön tarafta düşmüştü. Çekirdek çekirdekten fide olmuştu. Ee, ben de getirdim buraya diktim. Aha, yo yo çamur olmamış. Şu bezelyelerimi göstereyim size, artık dökmeye başlamışlar. Bakar mısınız?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Seni de çekeyim. Nasılsın teyzem?
Bezelyeler mi çekiyorsun?
Ya bezelyeleri çekiyorum. Çok güzel olmamışlar mı?
Güzel olmuş ama biraz cinsi mi ufak bunların?
Susuz mu kaldı?
Sık olduğundan mı?
Biraz ufaklar evet. Biraz ufaklar doğru.
Ha,
Geçen sene yiyemedik biliyorsun.
evet.
Bu sene inşallah Rabbim nasip eder. Bayağı da şey olmuş. Daha değil mi?
Çok güzel olmuş bu sene.
Çok güzel oldu.
Güzel olmuş.
Neden biliyor musun teyze? Şu üzüm yukarıdaydı ya, gölge yapıyordu.
Heh,
Şimdi üzümü kaldırdık orada.
kestim. Evet. O dal da fazla. O dal da kesmek lazım.
Aha, onu da evet, o da kesilecek.
Ama bu sefer dut yemeyecek fazla.
Evet.
Ama onun niye dut olmadı o bu sene şey oldu. Piço.
Bu sene.
He, baksana hiç piço.
Az mı? Ben anlamıyorum ki.
Kısır.
Ha, kısır çift. Geçen sene şu kara erik var ya teyze, biliyorsunuz. Bu şey ne diyorlar, bir erik var.
He.
Şunu adam zannettim, ödüm koptu. <laughs>
Kız yaptı oraya götürdü.
Niye öyle yapmışsınız? Süs.
Hevesinden süsler yaptı şeyler.
Ha dedim kuş, kuşlar falan mı dedim içeri giriyor acaba dedim o yüzden.
Ha, yok yok. Şaşallardan şişe boyattı, boyadı, çiçeklik yaptı, bir şeyler yaptı.
Hani bakayım, dur bakayım, biz, bize de şey olsun, ilham olsun.
Şeyler, ha, bir şeyler yapıyor. Bakın burada mor yaptı, orada kırmızı yaptı, öbür tarafta kırmızı var. Öbür ağaçta.
Aa, çok güzel şeyler yapmış.
İşte bir şeyler.
Büyük kız ha?
Yok, he, he, büyük işte.
Ha gördüm burada. Onları şey mi yaptı? Şişelerde mi? Plastik şişelerde mi yaptı?
Şişelerden, ha, plastiklerden şi, kesti, ters çevirdi, boyadı.
Hmm. Oh.